Arkadaşlar, Hatay Samandağ'dayız. Biliyorsunuz kuşların göç ettiği mevsim. Şimdi size bir sahne göstereceğim. Burada her gün karşılaştığımız bir sahne. Demin elimize bir kutu geldi. Yaralı bir yılan kartalı. Bu hayvanları ateş ederek siz neyi amaçlıyorsunuz? Bakın şimdi. Şu hale bakın. Şimdi bunu biz gidip milli parklara vereceğiz de yani şuna, şu güzelliğe bunu yaparak siz
Doğanın bu kartallara ihtiyacı var.
şimdi devam et abi, beni çek bir. Bu kuşu doğa koruma milli parklara teslim edeceğiz. Ama siz böyle bir durumla karşılaştığınız zaman bu bölgedeki doğa severler ve bu olayı artık anlamış, tüpek bırakmış insanlar. Arkadaşınız olabilir buna işe devam eden ya da başka bir etrafınızda olan insanlar olabilir. Uyarın, uyarıyı anlamıyorsa direkt şikayeti basın. Şu anda avlanma tamamen yasak. Yani mevsimi de bitmiş durumda. Kuşların yuvaları var, ateş ediyor. Hayvanlar göç etmeye çalışıyor, ateş ediyor. Bu iş bu halde devam edemez. Göz göre göre ölüme terk ettin. Bunu göz göre göre yok yere ölüme terk edersen yarın sen de terk edilirsin. Ben seni bile terk etmiyorum. Senin yaptığın bunun yanında, senin yanındayım. Sana bakacağım, korkma sakın, tamam. Kusura bakma.